Abraham Solomon Kamondo ailesinin 1870 ile 1880'li yıllar arasında yaptığı bu merdivenler aslında bir trajedinin, aslında bir dramın hikayesiyle süslenmiştir. Buradan çıkan insanlar, burada oturup fotoğraf çektiren ve sosyal medyada paylaşan gençler biliyorlar mı? Bunu yaptıran insanın ailesinden hiç kimse hayatta kalmadı. Tamamı Adolf Hitler'in Auschwitz Yahudi kampında eritildi, yakıldı, yok edildi. Efendim hikayesi enteresan. 1870'li yıllar Sultan Abdülaziz Han dönemidir. İç borçlar, dış borçlar yani esham borçları Osmanlı Devleti'ni gırtlağına kadar bir borç memleketi haline getirmiştir. İşte o günlerde Abraham Solomon Kamondo tıpkı Rothschild'ler ya da Rockefeller ailesi gibi Osmanlı Devleti'ne borç veren zengin ailelerden birisidir. Borç verdiği için Abdülaziz Han'la, saltanatla, sarayla yakından bağlantılı bir ailedir. Zengin bir adamdır. Evi yukarıdadır. Torunları vardır. Okulları aşağıdadır. Kendisinin de Osmanlı Devleti'ne borç verdiği banker dükkanı, dükkan demeyelim fazla mütevazi olur, banker şirketi şu an tam karşımda bulunan dev bir binadır. Sürekli buradan aşağıya inerken dolanmakta, Karaköy bölgesine doğru gitmektedir. Hem torunları düşmesinler, yolda yürürken kaymasınlar, okullarına rahat gitsinler gelsinler, hem de kendisi rahat rahat iş yerine yani banker şirketine gitsin diye bir merdiven yaptı. Tamamen kendi bütçesinden karşılanmak üzere bir merdiven yapar. Ama bu merdiven sıradan basamaklardan değil, sekizgen biçiminde dura dura yapılan basamaklardan oluşmuştur. Neden? Neden böyle bir mimari yapıya gitmişler? Torunları hınzır, torunları haşarı, torunları yaramaz. Yukarıdan aşağıya doğru koşarak inerken düşebilirler düşüncesiyle düştüklerinde bari bir yere takılsınlar diye sekizgen biçimde parça parça yapmıştır Abraham Solomon Kamondo. Ardından Avusturya Viyana'ya yerleşmiş. Sonra Paris'e göçmüş. Bir ara Almanya Berlin, oradan Polonya. Polonya Solomon ailesinin yani Kamondo ailesinin son gittiği yerdir.
Derken takvimler 1940'ları göstermektedir. Adolf Hitler var gücüyle Yahudi düşmanlığı yapmakta, etrafta bulunan bütün Yahudileri masum ya da zalim ayrımı yapmadan herkesi öldürmektedir. O aralar 40'lı yıllarda zalim Yahudi yoktur. Zira Yahudi eline güç geçene kadar mazlumdur. Dünya tarihinde hep böyle olmuştur. Eline güç geçtiği an kendisini ezen gruplar gibi o da mazlumları ezmiştir. İşte bu merdivenleri yapan Yahudi aile Kamondo, Hitler'in zulmünden kaçamamış. Auschwitz kampına atılmış. Piyasada ne kadar Kamondo ailesine ait insan varsa hepsi gaz odalarında eritilmiş, yakılmış, yok edilmiş. Kamondo ailesinden geriye kala kala bu merdiven, Hasköy'deki türbe ve birkaç eser kaldı. Bir de karşımda dev gibi bir banker şirketi. Eğer yolunuz buraya düşerse bir pazar gününüzü buraya ayırın. Ailecek bu merdivenlerden çıkın. Çıkarken Auschwitz kampı gibi Yahudilerin yok edildiği kamplarda yok edilen Salomon Kamondo ailesini düşünün. Bir de Abdülhamit döneminde Alexander Vallaury tarafından yapılan Bankı Dersaadet ya da Bankı Osmani ya da Osmanlı Bankası denilen bu muhteşem binayı kendi gözlerinizle görün. Efendim, Karaköy Voyvoda Caddesi ya da bugünkü adıyla Bankalar Caddesi'ne geldiğiniz zaman şu an görmüş olduğunuz fotoğraftaki gibi, o kadar çok anlattık ki merdiveni, fotoğrafı unuttuk. Fotoğrafta tam burada, fotoğrafın tarihi 1912, Balkan Savaşları esnası Osmanlı Devleti Trablusgarp'ta son Afrika'daki toprak parçalarını kaybetmiş. Balkan Savaşları ile mücadele etmekte, Birinci Dünya Savaşı'nın hemen arifesindedir. Burada fesli, boynu eğik bir adam yürümektedir. Bakın mekan ne kadar sağlam, hala duruyor. Fesli bir adam böyle yürürken çocuklar ise buradan bakmaktadır. Fotoğrafa gelelim mi? 2021 yılında Kamondo merdiveni tam olarak böyle görünmekte. Fakat 1912 tarihinde fesli dede ya da objektife bakan çocuklar yok piyasada. Onun dışında merdiven tıpkı o günkü gibi birebir durmaktadır.
1960 yılında, yani günümüzden 61 sene önce burada bambaşka bir adam duruyordu. Efendim bir Ara Güler fotoğrafı ile Türk fotoğrafçılığının duayen ismi, toprağı bol olsun, vefat etmiş Ara Güler'in objektifinden Kamondo merdivenleri. Tam 61 yıl evvel buraya birisi yaslanmış. Böyle bakıyor. Merdivenler hala duruyor. Fakat bu fotoğrafı çeken kişinin bu fotoğrafı çektiği andan itibaren 61 sene geçmiş. Müzisyen kardeşlerimin olduğu yerde bir hanımefendi bulunmakta. Burada bir beyefendi bulunmakta. Muhtemelen Ara Güler'e poz veriyorlar. Fark ettirmeden poz vermek sanırım bu olsa gerek. Ara Güler'i anmak için bu fotoğrafı programa koydum. Toprağı bol olsun. Bu ülkenin kıymetlilerinden, değerlilerinden, Türk fotoğrafçılık sanatına kıymet kazandıran güzel insanlardan biriydi. Efendim Ara Güler objektifinden 61 yıl ara ile aynı açıdan bakacak olursak iki fotoğrafla sizi baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.